Merhaba sevgili yengeçler, sevgili yengeçler burada mısınız diyoruz ve hoş geldiniz. 15 Aralık'ta İkizler Burcu'nda dolunay, gençleşmek ve güzellik, güzellik alanınıza giriyor maşallah diyoruz. Zalim olan kullardan ben kurtuluyorum diyorsun. Titreşimler başladı artık. Maneviyatınıza döndünüz. Tüm kısmet yollarınızı açtınız. Hayatınızda yenilikleri buldunuz. Kendinizle birlikte yüzleştiniz. Çok mücadele verdiniz. Çok, çünkü Plüton size mücadele etmek için size açması gerekiyordu. Duygusal yönden ve sezgilerinizi artık ön plana çıkarmaya başladınız. Sanatçı ruhunuzu da ortaya çıkaracaksınız. Geçmişten gelen ilişki lütfen kabul etme diyor. Seninle olan problemi veya seninle olan ilişkisini tekrar başlatmak için bir arayış içerisinde olabilir. Geçmiş diyor, Merkür diyor. Geçmişi bırak, yoluna devam et diyor. 15 Aralık sadece buradaki uyarıyı veriyor. Maddi yönden yüksek insanlarla birlikte alışveriş, iş hayatında seni inanılmaz derecede sevindirecektir. Aile hayatında yeni açılımlar ve yeni başlangıçlardır. Burada para alanında büyük genişleme olacaktır. Kendini güvenli hissedeceksin. Çünkü kendi kendine şifa buluyorsun. Kim doğru ve kim yanlış benim için? Bunları sen çok iyi öğrendin. Ağladığın günleri sakın unutma. Üzüldüğün günleri sakın unutma. Bolluk ve berekete girerken böyle aman çal oynasın, gül oynasın derken boşu boşuna zamanını sakın harcama. Dolunay, yeni ay, hangi aylar olursa olsun 2025 bu alanda. Çünkü kayıpların oldu. Çünkü maddi, manevi her yönden öyle bir un ufak oldun ki kendi kendine büyüdün. Yeni filizleniyorsun. Ağaç olman için epey ve zamanın vardır. Bu zaman senin için sağlıkla, şifayla gelecektir. Kendi sağlığınıza dikkat edin. Ruhsal bunalımınız varsa, psikolojik sıkıntılarınız varsa, eşinizle çocuklarınız varsa mutlaka aile terapisine mutlaka gidin. Uykusuzluk probleminiz varsa yine diyorum, kendi şifanızı kendiniz bulacaksınız. Ya Fettah, ya Malik, ya Baki ve bunları özellikle çarşamba ve cuma destekliyor gezegenler. Kendinize iyi bakın, sağlıkla ve huzurla kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.